Tamamdır, başlamıştır şimdi. Şimdi kontrol et, başlamış mı yayın?
Sayfayı yeniledim, bir şey yok ama. Şimdi başladı.
Evet.
İkimiz de gözüküyoruz.
O zaman başlıyoruz. Herkese merhabalar. Ben Murat Andak ve Fatih Batır'la beraber bugün ilk yayınımızı yapıyoruz. Bugün yayında ne konuşacağız? Köyümüzün gençleri hakkında ve neler yapılabilir ve ne zaman yaparız ve nasıl yaparız bunu konuşacağız. Aslında bilmiyorum, ben Fatih bugün çok düşündüm. Acaba yani niye bu yayını yapıyoruz? Zorunda mıyız? Boş bir işle mi uğraşıyoruz? Acaba iyi bir şey mi yapıyoruz?
Yani
Bilmiyorum ama çok düşündüm. Yani aslında yani 2-3 gündür çok düşünüyorum. Acaba gerçekten bizim zorumuz neydi de bu yayını yapıyoruz? Ya aslında şöyle oldu. Ben bir 10 gün önce dernek başkanı Mehmet Kaygun'la röportaj yaptıktan sonra benle Fatih biraz oturduk konuştuk. Fatih ile benim biraz hayallerimiz var dedik işte neler yapabiliriz? Gençleri tekrar bu topluma nasıl adapte ederiz? Nasıl kazandırırız? Nasıl heveslendiririz de tekrar canlanır bu toplumdaki yani gençleri nasıl tekrar çekeriz yani. Kısacası bunu konuştuk. O da bize destek verdi. Çıkın bir yola dedi, yapın dedi. Fatih'le biz sonra çıktıktan sonra bayağı bir konuştuk, düşündük bunun üzerine. Fatih de anlattı, ben de anlattım. Sonunda dedik bir yayın yapalım, duyuralım, konuşalım, neler olabilir. Gençlere bahsedelim düşüncelerimizden. Belki onların da bir düşüncesi vardır. Bugün bununla sizlere paylaşacağız işte. Eğer sizde varsa yorumlarınız bizle paylaşırsanız, yoruma yazarsanız iyi olur. Bilmiyorum Fatih, sen ne diyorsun? İyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz acaba?
şimdi biz bence iyi bir şey yapıyoruz. Biz çünkü zaten bunun planlamasını aslında yaklaşık buradan bir yıl öncesinde vesaire yapmıştık. Biraz harekete geçme kısmı zaman aldı. Çünkü o süreçte bizim için de yola çıkma bu tarz sorularla soru işaretleri vardı kafamızda. Netleştirememiştik. Senin de dediğin gibi son başkanımızla yaptığımız röportajdan sonra onlarla yaptığımız istişarelerle bu tür bir şeyin, böyle bir yapılanmanın bizim ihtiyacımız olduğunu fark ettik.
Onlar da bizimle aynı fikirdeydi. Sağ olsunlar bize bu konuda hem onay verdiler hem destek olacaklarını ilettiler. Bu bir ihtiyaç bence, olması gerekiyordu. Hem derneğimizin o kültür hem de dayanışma kısmını en azından biz gençler olarak daha ön plana çıkartabilmek için böyle bir sürece girmemiz bence olumlu yansıyacaktır hem bize hem de çevremizdeki insanlara.
Yani sonuçta yararlı bir iş yaptığımızı düşünüyoruz yani. Yararlı bir iş olmasa bilmiyorum ama insan yine bir düşünüyor kafasında, acaba bir ekşi suratlar var mıdır? Ulan bunlar ne yapıyor? Niye böyle bir videoya girdi diye ya canlı yayına girdiler? Sizin işiniz ne? Gücünüz mü yok? Yani ikimiz de gerçekten yoğun insanlarız. Fatih yani askere gitmek üzere, o da çalışıyor. Yani ben de iki işle uğraşıyorum. Ama yine de yani hobi de denmez ama bir gönüllülük bu. İnşallah yararlı olur. Konuşacağız. Projeleri konuşacağız. Neler olabilir? Bilmiyorum. Toplum önemli. Gerçekten Fatih, toplum önemli. Toplum olmadan olmuyor. Yani ben de özellikle yurt dışında yaşadığım için yani toplumun değerini insan gerçekten anlıyor. Ya tek bu cenazeler, düğündür, ne bileyim yani büyükleri görmeyle tek değil. Bazen insan toplumu gerçekten arıyor. Bilmiyorum, yanlış mıyım? Toplumun önemini sen daha iyi değerlendirebilirsin.
Şimdi şöyle, biz köy olarak, Çanakçı Köyü olarak hem nüfus anlamında hem hane anlamında kalabalık bir köyüz. Tabii insanların yaşamları bir yerden sonra, özellikle 90'lı dönemlerden sonra İstanbul gibi ya da yurt dışı gibi mega kentlere akınca oradaki nüfus biraz daha azaldı, şehirlere kaydı vesaire. Ama günümüz sürecinde gördüğümüz üzere insanlar hala dahi oraya dönmeye çalışıyor. Yaz tatillerinde olsun, buldukları bir boşlukta olsun, bayram günlerinde olsun vesaire sürekli oraya bir geri dönüş oluyor. Bu geriye dönüş sadece oradaki fiziksel köy tabirine değil, toplumsal ilişkilere de dayanıyor. İnsanlar o geçmiş yaşantıda beraber oldukları insanları, yaşamlarını birlikte geçirdikleri insanları, anları tekrar hatırlamaya geliyorlar. Şimdi baktığımız zaman biz bu kadar dağınık bir yaşantı içerisindeyiz. Yani bir yaşantımızın bir kısmı Çanakçı Köyü'nde kalmış, diğer bir kısmı da oradan çıktıktan sonra yeni yaşamaya başladığımız şehre ya da işte ülke oraya taşınmış. Bu bağlar ona rağmen kopmuyor. İnsanlar hala dahi bir tanıdığını vesaire gördüğünde o tebessümü, o anıların kafanın içerisinde canlanışını vesaire görebiliyoruz. Bunun nedeni insanların toplumsal ilişkilerinin kuvvetli olması. Senin dediğin gibi elbette yani bizi bu konuda belki neden böyle bir işe kalkıştılar diye eleştirecek olanlar da vardır. Ama ben bunun Diğer olumlu kısmına daha çok odaklanmak istiyorum. İnsanların ne kadar o anları hatırlayıp o tanıdık insanları görünce yüzlerindeki oluşan tebessümün arttığını düşündükçe buna bizim de bir fayda sağlayacak olmamız bana açıkçası heyecan veriyor ve ben duruma pozitif bakıyorum. Dediğin gibi toplum önemli. Şimdi bu toplum önemli ama toplumu bir arada tutup o toplumu daha iyi bir noktaya taşımak yine bizlerin elinde. Biz sadece bu kısımda bir aracı olarak görev üstlenmek istedik senle ikimiz. Tamamıyla gönül işi. Biz derneğimizin bize verecek olacağı desteklerle, yine başkanımızın bizi hem manevi olarak desteklemesiyle vesaire toplumumuzu bu konuda biraz daha hareketlendirmeye çalışacağız.
Hı hı.
Bu arada Mehmet Kaygun da katılmış başkanımız.
Evet. Kandiliniz mübarek olsun demiş.
Evet, hayırlı kandiller bu yola.
Selamlar dernek başkanımıza. O da arkamızda hissediyoruz. Allah razı olsun. O da bize destek vermese gerçi inan biz yani ne cüretle kalkıp da yani hadi gençleri toplayalım. Hadi Fatih sen önderlik et. Ben de destek olayım sana. Bir projeler üretelim, bir şeyler yapalım. Yani gençleri tekrar çekelim. Ya bilmiyorum, sen belki fazla hissetmemişsin. Sen köyde doğup büyüdüğün için, İstanbul'a sonradan gelen bir jenerasyon olduğun için ya ben çok gördüm. Yani toplumdan kopan yakınlarımı, yani diğer arkadaşları uzaklaşıyorlar. Bir türlü yani bir yerde kopuyor, uzaklaşıyorlar. Bilmiyorum ben mi şanslıydım? Babam annem çok topluma katıldığı için düğünlere, derneklere küçükken hep yanında götürüyorlardı. Bilmiyorum, adaptasyon <laughs> sorunu yaşamadım. Ama aslında o kadar da kötü değil. Tamam, toplumda bazı tasvip edilmeyici şeyler de denk gelebiliyor. Yani onların gözünde ya çok geri bakışlılık var, çok eleştiri var, yok dedikodu var, şu var, bu var. Ama iyi insanlar da, iyi şeyler de var. İyi şeyler de oluyor. Yani bu toplumda güzel şeyler de oluyor ve olabilir. Uzaklaşılmaması lazım. İşte onları kazanmak için neler yapabiliriz? Ne gibi projeler yapılabilir? Var mı aklında geçen bir şeyler?
Şimdi bu konuda düşündüğümüz tabii ki bir takım aktiviteler vesaire olacak. Biz sadece bunları kendimiz belirlemekten ziyade yani Beraber toplandığımız insanların ne düşündüğünü, beklentilerinin ne olduğunu öngörüp onlara göre bir şeyler düzenlemeyi planlıyoruz. Öncesinde şunu söyleyebiliriz. Mesela biz artık şöyle daha en pratik yoldan bizleri bir araya getirebilecek kahvaltı organizasyonları, erkek.
Ama sürekli hep kahvaltı tek diyoruz ya. Mesela başka neler olabilir Fatih? Kahvaltıyla halı saha dışına çıkılmıyor. Ne bileyim, konser olabilir mi? Ben ne bileyim. Daha önce de konuştuk seninle o gün konuş. Senin de çok güzel fikirlerin de vardı biliyorum. Ben onlar dışında mesela neler gelir akla?
Şimdi şöyle, biz tabii ki bunları yapacağız. Dediğin gibi yani yapmaya uğraşacağız en azından. Kahvaltı, piknik, festival, bu tarz şeyler sürekli yapılan şeyler ama böyle daha çok talep oluyor bunlara ve bizleri biraz daha kolay kaynaştırabiliyor. İlk etapta bunlara odaklanmak istiyoruz. Sonraki kısımda yani ilerleteceğimiz o etkinlikler ya da işte projeler bizim açıkçası hedeflerimiz doğrultusunda olacak şeyler. İstersen önce biz kendi hedeflerimizden bahsedelim. Bunlarla bağlantılı olarak yapmak istediğimiz aktiviteler ya da sonraki süreçte neler yapılabilir, bu tarz şeyler üzerine konuşalım.
Hı hı. Hı hı. Buyur.
Şimdi biz öncelikle şunu hedeflemeye çalışıyoruz. Şu ya Çanakçı Köyü benim köyüm tamam ama sanki köyde ne var? İşte benim köylüm ama olsun tanıyorum algısını kırıp biz etrafımızda tanıdığımız her bir köylümüzün birbiriyle olumlu ilişkiler içerisinde olmasını sağlayacak.
Aynen. Aynen. Ön yargı.
Evet, o ön yargıları kırmaya çalışacağız. Elbette yani bütün insanların bir arada yani X ya da Y kişisinin konuşmuyorlarsa konuşmalarını sağlamak vesaireden ziyade toplumsal olarak olumlu ilişkiler yaratma anlamında çalışmalarımız olacak. Ben bu noktada özellikle yani kendi emsallerimi ve kendimden büyük, yani bir önceki jenerasyon olan gençlik kısmının çok önemli olduğunu görüyorum. Onlara daha kolay hitap edebiliriz. Onlar bizi daha kolay anlayacaktır. Yine büyüklerimiz bizleri anladığı zaman bize daha kolay destek çıkacaklardır. Biz bu tür faaliyetler, yani bu amacı doğrulayacak faaliyetler planlamaya çalışıyoruz. Biz tabii ki eğlencesi bir yana, biz anısı olacak aktiviteler bir yana, kendi köylümüze, akrabamıza ve yakın hissettiğimiz o insanlara fayda sağlayabilecek aktiviteler planlıyoruz. Bunun üzerinden yine ileride bahsedeceğimiz kayıt formlarımız olacak. Buradan arkadaşlarımızın verilerine ulaşacağız. Hangilerinin şu an öğrenim gördüğünü, hangilerinin hangi meslek dallarından mezun olduğunu ya da hangilerinin şu an hangi meslekte çalışıyor olduğunu öğrenmiş olacağız. Bu şekilde yani yurt içinde ya da yurt dışında kimin kime nasıl fayda sağlayabileceğini öğrenebileceğimiz bir kaynağımız olacak. Bunun üzerinden
Yani yanlış anlamıyorsam sen diyorsun önce bir iletişim formu oluşturmak istiyorum.
Hı hı.
Burada bütün bilgileri toplayıp Yani kim nerede okuyor, eğitim durumu nedir, mesleki nedir? O doğrultuda yola çıkıp herkese bir faydada bulunmak.
Tabii kesinlikle öyle. Yani şöyle diyorum ben açıkçası. Bu bir gönüllülük işi. Ben kendi imkanlarımla ya da sen kendi imkanlarınla bir topluma tek başımıza hitap edemeyiz. Yani olanak sağlayamayız. Ancak biz onların arasında köprü olursak imkanı olan bir arkadaşımızın bir başkasına yardımcı olmasını sağlayabiliriz. Peki bu nasıl olabilir? Mesela bizim aklımızda olan diğer birkaç projede şunlar. Mevcut okumakta olan, liseye geçiş sınavına hazırlanan ya da üniversiteye geçiş sınavına hazırlanan arkadaşlarımız varsa onların öğrenim durumlarını tespit ederek onlara kaynak kitap sağlamaya çalışacağız. Üniversitede okumakta olan, yaz dönemlerinde staj arayan arkadaşlarımıza yine bağlantılarımızı, iletişimlerimizi kullanarak belli noktalarda staj yapma imkanları için uğraşacağız. Yine öğrenim durumlarını tespit ettiğimiz araştırmalarımız doğrultusunda ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz öğrenim görmekte olan arkadaşlarımıza elimizden geldiğince burs imkanları sağlamaya çalışacağız. Biz yine şu an yani sürekli öğrenciler üzerinden gidiyorum çünkü en çok bu durumda onların biraz daha bu konuya ihtiyacı oluyor. Bu hani o etkinlikler, eğlenceli kısımların dışında kalan kısımda en çok onlara odaklanmak istedik. Bunun dışında yine gezi turları olabilir. Yurt içerisinde gezi turları düzenleyebiliriz. Bizler yani bu tür faaliyetleri artırabiliriz. Yine ihtiyaçlar doğrultusunda insanlarımız neler istiyorsa bize aktarabilirler. Biz bu şekilde organizasyonlar yapabiliriz.
Peki Fatih, şeye açık mıyız? Tamam, örf, adet takibi, onun sınırları içerisinde bazı şeyleri değerlendiriyoruz mesela ama şuna açık mıyız? Kabullenecek miyiz? Bazı gençler var, benim kafam değişti diyor adam mesela, ben konsere gitmek isterim der. Mesela Mabel Matiz'in, ne bileyim Melike Şahin'in veya ben yurt içi veya yurt dışı gezi seyahatleri. Bu ileriki seviyeler tabii de. Yani demek istedim, kapalı mı kalacağız?
Biz kapalı olan kısmı açmaya çalıştığımız için aslında buradayız zaten. Biz her türlü kısma hitap etmeye çalışacağız. Tabii dediğin gibi örf, adet ve geleneklerimize göre hareket edeceğiz. Bu konuda netiz ama onun dışında ihtiyaçlar doğrultusunda, talepler doğrultusunda biz etkinliklerimizi arttırmaya çalışacağız. Yani zaten şunu demek biraz farazi olur. Yarın şu etkinliği yapalım falan etkinliği dediğin zaman
Yok tabii canım. Ona zaten ne ben ne sen kim dernek başkanı da karar. Aslında talep, yani çoğunluk ne talep istiyor? Yani onların talebi ne aslında? Ne beklentisi ne? Yani sen gençlikten çıkan oklara bakıyorum. Bir ok eğitime gidiyor. Sosyalleşmeye gidiyor. Dayanışmaya gidiyor.
evet.
Eğitimden kastın okuyan şu an, üniversiteye hazırlayan gençler.
Üniversitede okuyan gençler, bunlara maddi veya manevi destek veya
Tabii ki yani mesela sadece burs ya da kaynak kitap değil, bizim faydalanabileceğimiz, az önce dediğim gibi biz her meslek grubundan yani öğrenim tamamlamış, atanmış ya da atanmamış bu farklı meslekler yapan, kendi emeğiyle bir meslek öğrenmiş bütün insanların, yani kendi tanıdıklarımızın imkanlarından faydalanmaya çalışacağız aslında. Hani mesela aramızda belki bir rehberlikçi vardır. Öğrenci arkadaşlarımıza sınava hazırlık için bir, tabii kesinlikle bir konferans verebilir.
Tabii mentor ders, mentörler.
Sağlık çalışan arkadaşlarımız vardır. Bunlar bizleri sağlık konusunda bağlayacağız, yayınlar yapacağız. Bu tarz durumlarda bilgilendirme yapabilir. Yani bizler imkanımız olduğunca etrafımızdaki insanlara ulaşıp onların aracılığıyla, yine diyorum, biz burada bir köprü görevi göreceğiz. Yani bu imkanları aslında ben ve sen sağlamayacağız. Bizler var olan imkanları eksik olan kısımlara iletmeye çalışacak gönüllü insanlar olarak bugün bu yola çıktık. İnşallah bunu da bizi izleyecek olanlar, bizi duyacak olanlar destek olarak bunu ileri bir seviyeye taşımamıza yardımcı olurlar.
Peki şimdi kısa kısa sorayım direkt. Anladığım kadarıyla eğitim konusunda. Şimdi sen önce bir database oluşturacaksın, yani iletişim havuzu. Önce bütün gençlerin, bu arada genç genç derken yani bazıları da geliyor 45-48 yaşında ben gencim diyor. O ne olacak yani? Şimdi kendini genç hissedenler mi diyeceğiz? Nasıl olacak bu? 16 yaşla 39 yaş arası mı diyeceğiz? O da bir ayrı bir olay ama neyse.
Şimdi
Ona da artık nasıl karar verilir bilmiyorum. Ama şu, sen o database'i, o iletişim havuzunu oluşturduğun zaman şimdi elimize gelecek o isim, soyad, eğitim durumu veya şu an nerede okuyorsa, ondan sonra telefon bilgileri, e-mail adresi. Bunlar eline ulaştığı zaman hepsi, zaten ben paylaşacağım altta o linki senin bana oluşturduğun ve ulaştırdığın şeyi, o iletişim için gereken formu. Bunlardan sonra bir yola çıkılacak. Önce bir birliktelik sağlanılacak. Tanışma. Orada konuşulacak. Sonra kendi aramızda istişare edilecek herhalde.
evet.
Neler yapılabilir? Eğitimdeki olan, yani bu kısımda tek burs değil anladığım kadarıyla. Yani bazıları var. Aa şimdi ben bunlar bana para yardımıyla gelip diye çekinip de mahcup duruma düşmemek için de Uzak kaçanlar da olabilir. Bu tek bursla alakalı değil, değil mi? Tek belki
Yok, katiyen sadece burs değil ya, burs bunlardan bir tanesi sadece.
Heh.
Bizler yine kaynak kitap, hani üniversitelere geziler olur. Benim en önemli gördüğüm kısım şu, özellikle bu arada ben hani yeni mezun olduğum için olabilir bu öğrenci kısmına bu kadar önem veriyor olmam. Ben öğrencilik yıllarında yaşadığım zorlukların telafisini en azından kendim yapabiliyorsam etrafımdaki insanlara bu olanakları sağlayabilecek olmak beni heyecanlandırıyor. Belki de o yüzden bu kadar bu kısma odaklanıyorum. Kendi meslek alanlarında yaz tatillerinde arkadaşlarımız 3 aylık bir süreç içerisinde sadece tatil yapıp zamanlarının boşa gideceğini düşünecekleri yerde bizim onları sağlayacağımız staj imkanlarıyla hem mesleki anlamda bir tecrübe kazanmış olurlar hem de vakitlerini yani boşa geçirmiş düşünmeyecekler. O 3 aylık süreçte 2 ay dahi olsa bir staj dönemi yaşayıp mesleklerini tanıma şansları vesaire olacak. Biz bunları da sağlamaya çalışacağız. Yine dediğim gibi mesela biz köyde seninle yaptığımız röportajda bahsetmiştim. Bizden önce okuyup mezun olan atanmış öğretmenlerimiz var, hemşireler var, psikologlar var, doktorlar var. Onlarla iletişimlerini sağlayarak onların da onlar için birer örnek olmasını da sağlamak istiyoruz. Yani öğrenciler için dediğim gibi sadece o burs değil, staj, sınava hazırlık için kaynak kitaplar, üniversiteleri görüp tanıyabilmeleri için olanağımız olduğunca o üniversitelere küçük geziler yapılabilir. Bu tarz şeyleri de değerlendirmeye çalışacağız yani.
Sen Sivas'ta üniversitedeyken hatırlıyor musun? Bunu köyde muhabbetinde yapmıştık geçen sene. O şeye de söylemiştim, Umut'a da söylemiştim. Sen üniversitedeyken yani eline bir ulaştırılacak kitap, o kitabı açtığın zaman arka sayfasında Çanakçı Köyü Derneği'nden hediyedir, başarılar diye gelen o kitabı sen unutur muydun? O hediyeyi unutur muydun mesela?
Unutmaktan ziyade muhtemelen kitaplığımın en baş kısmına koyardım. Yani maneviyatı yüksek olurdu, evet.
Değerli olurdu değil mi? Ve hatırlandığını bilirdin yani. Ya bu bir eleştiri değil. Bu, yani tamam düşünülmemiştir. Onların daha başka bir dertleri olmuştur. Ne bileyim dernek giderleri olabilir, bakımı olabilir. Yani bizden önceki neslin daha çok değişik talepleri olabilir. Yadırgamıyorum, eleştirmiyorum. Sadece bu bir düşünce. Acaba nasıl olabilirdi? O zaman o, yani sen tamam bu toplumda benimsiyorsun bu toplumu. Kaybolmadın, kopmadın ama ilgisiz alakasız hiçbir zaman derneğe bir düğüne bilene gelmemiş bir Çanakçı'nın gencin eline ulaşacak bir kitap ne kadar mutlu ederdi.
Tabii
Unutmazdı. Ben öyle düşünüyorum. Bir kitap ya.
kesinlikle öyle olur.
Şimdi bu konuda tabii ki derneğimizin de çalışmaları oluyor. Bu tür faaliyetleri sağlayabilmek, onlar da bizim düşündüklerimizi aslında fiiliyata dökmek için uğraşmak istiyorlar. Ama biz geçen gün de konuştuğumuz gibi başkanımız da röportajında bahsetmişti. Bazı farklı öncelikler oluyor. Biz bu konuda belki de onlara da destekçi olmuş oluyoruz. Hani bu koldan biz gidelim, yardımcı oluruz size tarzında bir yaklaşımımız oldu. Onlar da sağ olsunlar bunu geri çevirmediler. Evet, bizim böyle bir düşüncemiz vardı. Hatta başkanımız birkaç fikrini belirtmişti bu konuda. Yapılması gereken şeyleri görüyorum. Bizi ne kadar tanıdığını anlattı. Birkaç farklı gencimizden bahsetti. Nerede ne işle meşgul olduğunu, şu an ne yapmakta olduğunu vesaire takip ettiğini, aslında bu süreci onun da başlatmak istediğini görmüştük. Tabii senin dediğin gibi ihtiyaçlar, gereksinimler farklı olabilir. Beklentiler biraz farklı olabilir. Süreç şu ana değin bu noktaya taşınmamıştı. Bizimle beraber belki bu hareketlilik kazanmaya başladı. Sağ olsun yine söylüyoruz. Bize destek sağlayacağından eminiz. Bunu da kendisi belirtmişti. Biz buradan yola çıkarak devam edeceğiz. Ve yani ulaştığımız her kısımda senin dediğin gibi o Çanakçı Köyü Derneği ibaresi geçecek. Ben bunun karşı tarafta çok olumlu bir etki yapacağını da düşünüyorum.
Ya var.
İnsanların hatırlanmış olduğunu düşünüyorum.
Destek çıkacaklar var bu projeye. Mesela biz bu duyuru paylaştığımız zaman Mustafa Uçar aradı.
Tabii.
Her türlü destek çıkacağını söyledi. Ondan sonra Gürsel Akyüz abi, o da aynı şekilde. Ya var böyle destek çıkacak, arkamızda duracak, bu projeyi destekleyecek kişiler var. Allah razı olsun. Özellikle dernek başkanı tabii. O da zaten bizle beraber de.
Tabii. Ya şimdi zaten bu yayındaki temel amaçlarımızdan bir tanesi de yani birebir iletişimde olamadığımız insanlara da kendimizi anlatabilmek olacaktı. Bu video YouTube'da olacak, insanlar izleyecek, bizim amaçlarımızı görecekler. Senin dediğin gibi saydığın isimlerin dışında da benim yani özellikle birebir sohbetlerimde bu tarz şeylere olanak sağlansa destek çıkacaklarını ifade eden abiler, ablalar da vardı. Buradan da bu amaçla en azından onlara da sesimizi duyurmuş oluruz. Belki bizim daha tanımadığımız insanlar vardır. Onlar bize destek olmaya çalışır. Ben şuna değinmek istiyorum. Özellikle mesela biz az önce Çanakçı Köyü Derneği yazsa mutlu olur muydun diye sordun sen bana. Orada eksik bir şey var. Artık sözlerimize de yansımış.
Ne?
Çanakçı Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği.
O aynen. O kültür ve dayanışma kesimleri koptu gitti aynen.
Kesinlikle yani biz onu Çanakçı Köyü Derneği değil, Çanakçı Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği yapabilmek için mücadele veriyoruz.
Fatih, o noktalara geçersek bugünkü asıl konunun dışında çok çıkarız. Ben küçük bir örnek vereyim mesela. Ya tamam, çok kişiyle röportaj yaptım, konuştum. Çok kişi bahsetti köy hakkında sorunlardan, yapılması gerekenden. Mesela muhtar Yolu yapmalıyız dedi. Göleti yapmamız lazım dedi. Saydı da saydı, Allah var. Ama ben yine aynı şeyi söylüyorum. Ben o yadırgamıyorum, eleştirmiyorum. Sadece diyorum ki şu iş mesela düşünülmedi. Mesela bak başka pencereden bakayım. Bizim bölgemiz deprem bölgesi değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bilinçlenmiş mi bizim halkımız veya depreme hazırlıklı mı?
Yok, maalesef yani bu konuda o eksikliği görebiliyoruz. Aksiyon alınmıyor. Herhangi bir duruma yani bir hazırlık olmuyor hiçbir zaman.
Veya bir defibrilatör aleti var mı? Hani herhangi bir kalp krizi sırasında kullanılan o cihaz var ya.
Yok, maalesef yok.
Ya bir örnek bunlar. Yani eğer bakış açılarımızı değiştirirsek çok çok o kültür ve dayanışma noktasına hiç bence girmeyelim. Konu bugün gerçekten onun dışına çıkar. Şimdi biz zemine atarsak işte bundan bir 20 yıl sonra umut ediyorum daha farklı şeyler konuşulur. Daha kolay çözülür bazı sorunlar.
Evet, tabii ki kesinlikle bu bir ön ayak olur belki. Şimdi ben şeyi düşünüyorum, yani sürekli insanlarımız aslında bu hareketliliğin daha öncesi vardı. Geçmişte derneğimiz böyleydi. Geçmişte biz bunu yapardık, bu olurdu tarzında söylemleri çok fazla oluyor. Onu artık geçmişte değil de şu an günümüzde de var. Derneğimizin böyle bir imkanı var. Bir dayanışma var. Oradan yani bize ulaşabileceklerini görmelerini istiyoruz. Şimdi biz şöyle bir şey de yapabilirdik Murat. İlk etapta bir WhatsApp grubu oluştururduk. Bildiğimiz, ulaşabildiğimiz bütün numaraları o WhatsApp grubuna eklerdik. Ama orada insanlar ne olacağını bile anlamayıp herkes teker teker gruptan çıkacaktı.
Hı hı. Doğru.
Biz buradan anlatıp amacımızın ne olduğunu, yapmak istediklerimizin neler olduğunu gösterip tanıdıklarımızın, köylülerimizin, akrabalarımızın bizlere kendilerinin ulaşmasını istiyoruz. Yani onların bize destek verebileceklerini bu sayede biz de görmüş olabileceğiz. Ben inanıyorum ki bu bir başlangıç noktası olarak insanlarımıza ulaştığında daha da genişleyecek. Biz daha bir kaynaşmış toplum, daha ilişkileri güçlü, daha bir ötekini düşünen toplum olarak bunu bir sonraki noktaya taşıyabileceğiz. Belki de zaman alır ama senin de dediğin gibi bundan birkaç yıl sonra sorunlarımız bu kadar artmak yerine artık daha pozitif noktalara odaklanarak var olan iyi durumu daha iyiye nasıl taşıyabileceğimizi düşünürüz.
Hayırlısı olsun diyorum. Çok teşekkürler Fatih. Ben aşağıda yorumlarda da linkte de paylaşacağım. Instagram'da da paylaşacağım o forum işini.
Hı hı.
İnşallah genç arkadaşlar özellikle bu iletişim formunu doldurur. Fatih de size ulaşır. Bir WhatsApp grubu kurulur. Tabii isteğe bağlı. Kimseye zorla eklenmeyecek. İletişim bilgileri geldiği zaman size sorulacak.
Tabii.
Eklenmek ister misin WhatsApp grubuna?
Eklenmek zorunda değilsin. Daha yani direkt de mesaj alabilirsin eğer bir etkinlik olursa. Bunları da paylaşacağız. İnşallah iyi olur. Bir sonraki görüşmemiz ne zaman olur bilmiyorum ama bunu şeye bağlı bu. İletişim bilgileri bir toplansın, bir gençler toplansın. Ondan sonra bakacağız önümüze inşallah. Çok sağ ol Fatih. Görüşürüz, iyi günler.
Görüşürüz. Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kal.
Evet.